ak güller Geylenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Monoroza, siyah güller, ak güller Uluraya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlarda Monoroza, Bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Ulur karşı kirli çakallar. Açma pencereni. Perdeleri çek. Monoroza seni görmemeliyim. Bir bakışı ölmem için yetecek. Allah Monoroza ben bir deliyim. Açma pencereni perdeleri çek. Zeytin ağaçları söğüt gölgesi. Ben de çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzü, bir kapı sesi. Seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları söğüt gölgesi. Zambaklar en yerlerde açar. Ve vardır her vahşi çiçekle gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar Işıksız ruhumu sallar da durur Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ellerin Ellerin ve parmakların Binler çiçeğini eziyor gibi Ellerinden belli olur bir kadın Denizin dibinde geziyor gibi Ellerin ellerim ve parmaklarım. Zaman ne de çabuk geçiyorum ona Saat on Söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyorum ona. Akşamları gelir incir kuşları. Konar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. <laughs> Ki ben monoroza bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında ki ben monoroza bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme roza. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler mi için yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyümüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş tüğüne. Bir türkü can verir gülümsemene. Bir türkü kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o ok kokulu ten. Monoroza, siyah güller, ak güller. Gelmenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Monoroza, siyah güller, ak güller. Thank <laughs> you.